Arkadaşlar selamlar. Saat sabaha karşı 3. Kendini uyanık zannedenlerin, uyuyanların gölgesinde yaşadığı şu günlerde beni yine uyku tutmadı. Ama bugün konumuz bu değil. Ben ChatGPT'ye bir soru soracağım. Ben sorumu sorarken sizler de şahit olun istedim. ChatGPT, sana bir şey soracağım. Türkiye'nin şu anki durumuna baktığında Türkiye'de ne yapılmalı? Söyler misin lütfen?
Türkiye'nin geleceği için yapılmayanlar arasında özellikle birkaç temel konu öne çıkıyor. Örneğin eğitimde köklü ve uzun vadeli bir reform hala tam anlamıyla hayata geçirilemedi. Laiklik ve hukuk devleti ilkeleri konusunda net bir duruş eksikliği var. Üretim odaklı, sanayiye dayalı bir ekonomi modeli yerine daha çok tüketime dayalı bir yapı sürüyor. Özetle Türkiye'nin geleceği için yapılmayan en önemli şeyler arasında eğitim reformu, hukuk ve laiklikte istikrar, üretim ve sanayiye dayalı bir ekonomik dönüşüm ve yargı ile kamuda liyakatın güçlendirilmesi diyebiliriz.
Peki Türkiye için bir gelecek inşa edecek olsaydık şu anda en başta neleri değiştirmemiz gerekirdi? Sen bana söyler misin? Ben de o sırada uyuyayım bari. İyi geceler arkadaşlar.
Türkiye'nin geleceği için yapılması gerekenler aslında belli. Eğitimde laik, bilimsel ve kapsayıcı bir model, hukukta gerçekten bağımsız ve adil bir düzen, ekonomide ise üretime dayalı bir dönüşüm gerekiyor. Yani tarikatların etkisinden uzak, laikliği güçlendiren bir eğitim ve toplumsal yapı şart. Bunu yaparsak Türkiye daha modern, daha adil ve üretken bir ülke olabilir. Belki bir ölçüde Japonya gibi teknoloji ve sanayide örnek alınan bir yola gireriz. Yapılmazsa ne olur? O zaman maalesef örnek olarak bazı Orta Doğu ülkeleri gibi, yani iç çatışmalarla, hukuksuzlukla ve tarikatların etkisiyle geriye gidebiliriz. Kendi potansiyelimizi harcarız ve toplumsal olarak daha da zor bir duruma düşeriz. Türkiye'de uyuyup Afganistan'da uyanmak da var, Japonya'da gözünü açmak da. Hangisini seçeceğin sana kalmış. İyi geceler.